Suresinde Allahü Teala diyor ki Estağfirullah, Kur'an-ı Kerim'in e, kaçıncı suresiydi? yetmiş altıncı suresi. Orada Allahü Teala diyor ki hel ete alel insani hinun mined dehri lem yekun şey'en mezkura. İnsana, insan üzerinden uzunca bir zaman geçti ki mezkur şey değildi. Mezkur kelimesinin anlamı önemli. Zikir, zikir kafaya konan bilgi demektir. Yani kendisi yaratılmadığı gibi bilgisi de üretilmemişti diyor Allahü Teala. Mesela şimdi siz e, bu akşamki sohbete gelmek için önceden kafanıza koymuş olmanız lazım. İşte o mezkur olandır. Yani kafanızda olan demektir. İkide bir hatırlarsınız, ha bugün Ensar Vakfı'na gideceğim diye. Şimdi buraya geldiniz, artık o kafada olmaktan çıktı, fiilen gerçekleşti. O mezkur diyor ki Allahü Teala, insan mezkur bir şey değilken uzun bir zaman geçti. Yani insan, kişiyle ilgili herhangi bir bilgi üretilmemişken şey değil yani şey. Şey Arapça açısından bir şey yani bir varlık değil. Ne tasarlanmış bir varlık ne yaratılmış bir varlık. Uzunca bir süre geçti. Peki insan ne zaman tasarlanır? Ve ne zaman yaratılır? Burada diyor ki İnna halaknal insane min nutfetin yani şey, hel etâlel insâne hinun mined-dehri lem yekun şey'en mezkûra İnna halaknal insâne min nutfetin emşac. Tamam. Döllenmiş yumurtadan onu yarattık. Yaratılması döllenmiş yumurta. Demek ki insanla ilgili, yani burada bazı arkadaşlar, ya ben herhalde tam anlatamıyorum. Bazı uzman arkadaşlarımız bu konuda bir takım yazılar yazdılar. Yazdıkları doğru ama demek ki biz yanlış anlatıyoruz. Ee, döllenme sırasında insanın ilk yapı taşı oluşur da ama insanın kendine has yapısı döllenme sırasında olmaz. Yani diyelim Abdülaziz, ona ait olan özellikler döllenme sırasında olmaz. Çünkü annemin ve babamın tohumları birleştiği zaman benim bütün kardeşlerimde de olan özellikler orada var ama bana ait olan özelliklerin oluşması ondan sonradır. Ama o yumurtalar birleşinceye kadar benimle ilgili hiçbir şey yoktur. Ben şey değilim. Ne zihinde var ne gerçek hayatta var. Allah, bu Allah'ın kitabı böyle söylüyor. İnsanlar kendi kafalarına göre Allahü Teala'ya bir takım ilimler yakıştırıyorlar. Şimdi mesela bu son zamanlarda Nebilerle ilgili de konuşuluyor. İşte Allahü Teala İsa Aleyhisselam'ı çok önceden şey yapmış, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i söz vermiş. Tamam, Muhammed diye bir, insan, bir, bir, bir peygamber gelecek, İsa gibi gelecek ama bu kim? Bakın onlardan bir tanesi de Zekeriya aleyhisselam değil mi? Onunla ilgili Allahü Teala Meryem suresinde şöyle diyor. Bir de burada şuna dikkat edin. Allah'ın nebileri hiç kaderci kesinlikle değillerdir. Mutlaka Allah'ın fıtratına göre düşünürler. Zekeriya aleyhisselam dua ediyor Cenab-ı Hakk'a. Diyor ki, e, bak şeyde mesela çok hızlı bir şekilde okuyayım. E, Meryem suresinde Zikru rahmeti rabbike abdehu Zekeriya, Rabbinin kulu Zekeriya'ya yaptığı ikramın bir hatırlatmasıdır bu. İznâdâ rabbehu nidâen hafiyye, gizli gizli içten içe Cenab-ı Hakk'a yalvarmıştı. Kâle rabbi inni vehenel azmu minni ve işte'alel ra'su şeyben ve lem ekun bi duâike rabbi şakiyya. Çoluğu çocuğu olmamış, diyor ki ya Rabbi kemiklerim artık zayıfladı, sa- saçlarım ağardı, ihtiyarlık geldi. Sana şimdiye kadar yaptığım duaların hiçbirisinden beni şey, sonsuz şey yapmadın, yani benim elimi boş çıkarmadın diye dua ediyor. Ve inni khiftul mevaliye min verai, arkamdan benim yerime geçecek kişilere güvenemiyorum. Onlardan korkuyorum diyor. Ve kânet imraati âhira, eşim de kısır. İmraati âhiran fehebli min ledunke veliyye, ya Rabbi kendi katından bana bir veli gönder. Yani benim yerime geçecek birisini lütfeyle diyor. Yerithuni ve yerithu min ali Yakup. Hem bana mirasçı olsun hem Yakup ailesine. Vec'alhu Rabbi radiyya. Çünkü kendisi Yakup Aleyhisselam'ın sonundan ya, soyundan, ya Rabbi beni kendisinden, onu kendisinden razı olduğun kişilerden de eyle. Yani iyi bir insan olsun. Aslında bu iyi insan meselesi herkes için söz konusudur. Yeryüzünde yaratılan herkesi Allah eh, ahseni takvimle yaratmıştır. Tin suresinde öyle diyor. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي ahseni takvim. Her insanı en güzel kıvamda yaratmıştır Allahü Teala. Şunu ya da bunu değil. Ya Zekeriya inna nubeşşiruke bi gulamin ismuhu Yahya. Diyor ki Zekeriya, sana adı Yahya olan bir erkek çocuğunu müjdeliyorum.
Lem nec'al lehu min qablu semiyye, bundan önce o isimde birisini yaratmadı. He? Tabi Allah'ın koyduğu. Yahya bizim Türkçesi Yaşar. Türkçesi Yaşar yani Yahya. Evet. Eğer bayansa ona Ayşe deniyor. İkisi de Yaşar demek. Yani bizim Türkçe'de kadın adı erkeğe de Yaşar denir. Ama kadın olduğu zaman Araplar Ayşe diyorlar. Erkek olduğu zaman Yahya diyorlar. Manası aynı. Kâle Rabbi ennâ yekûnu lî gulâmun ve kânet imrâti âkıran ve kad belâganiyel kibar. Diyor ki ya Rabbi, bana nereden, benim oğlum nereden olacak? Ben istedim ama kendim için istemedim ki. Yani benim oğlum olsun diye bir şey aklımdan geçmedi. Çünkü böyle bir istek yanlış olur diyor. Yani isteğini de Allah'ın kanununa göre yapıyor. Ben böyle bir istekte bulunmadım diyor. Benim diyor, ben yaşlıyım diyor, karım da kısır. Ondan sonra ben artık yani iyice ileri yaşlara geldim diyor. Allahü Teala ne diyor? Gâle kedâlik. Bu böyle olacak diyor. Ben bu kararımı verdim. Gâle rabbuk huve aleyye heyyin. Rabbin şöyle diyor. Bu bana benim için basit. Ve kad halaktuke min kablu ve lem teku şey'a. Ben seni daha önce yarattım. Sen şey değildin. Seninle ilgili hiçbir şey yoktu. Yani Zekeriya aleyhisselam evet nebi ama onunla ilgili önceden ne bilgi var? Yani Cenab-ı Hak ne onun bilgisini oluşturmuş ne de kendisini yaratmış. Sen şey değildin diyor. Şey değildin. Peki ne zaman şey olmaya başlıyor? Bu e, Ali İmran suresini açarsanız orada çok sayıda ayet var da bu konuda ben kısa bir giriş olsun diye bunu şey yapacağım. Şimdi burada bak diyor ki Allahü Teala beşinci ve altıncı ayetler. Bak İnnallâhe, sen şey değildin dedi ya Zekeriya. Ne zaman şey oluyor ona bakacağız. O da e, İnsan suresinde döllenmeye başladığı zaman bir şey olma durumu var ama henüz kişinin kendisiyle ilgili bir şey oluşmuyor. Yani anne, anayla annenin babanın yumurtaları, yani bir yumurtayla spermin döllenmesinde ilk yaratılış ama o kişiye has özellikler oluşmuş ol, olmuyor. Yani sen Zekeriya olarak oluşmuyor yani. Şimdi burada diyor ki Allahü Teala İnna Allah la yahfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis sema. Ne gökte ne de yerde. Allah'a hiçbir şey gizli kalmaz. Şimdi siz zihninize bir şeyi tasarlarsanız o da şeydir. O da gizli değildir Allahü Teala. Göklerde yerde yaratılmış bütün varlıklar şeydir. Allah'a gizli kalmaz.
Ha, peki Zekeriya Aleyhisselam'ı düşünelim. Huvellezî yusavvirukum fil arhami keyfe yeşâ. Sizi rahimlerde kendi belirlediği şekilde e, sizin suretinizi, size ait olan özelliği ortaya koyan Allah'tır. Rahimlerde. Yani ana rahminde döllenme oluyor ve ana rahminde kişinin kendi özellikleri ortaya çıkıyor. Şimdi bunlar Allah'ın ayeti mi? Heh. La ilahe illahu, ondan başka ilah yoktur. Huvel azizul hakim, o azizdir ve hakimdir. Güçlüdür. Şimdi demek ki bu şey e, insanın bir şey olması, şey haline gelmesi ne zaman oluyormuş? İlk yapısı ana rahminde annesinin yumurtasıyla babasının sperminin döllenmesiyle oluşuyor. Ama kendisine has özelliklerin oluşumu ondan sonra ana rahmindeyken. O zaman bu konuda çalışma yapanlar ayetin bu tarafını dikkate alıp buna göre çalış, çalışsınlar. Şimdi mesela bana iki tane yazı gönderildi. Hocam sen öyle diyorsun ama işte tam döllenme sırasında annenin ve babanın bütün özelliklerini alır. Güzel de onu bütün kardeşler alıyor. Peki kardeşler arasındaki farklılaşma ne zaman başlıyor? Size ait olan, yani yani öyle bir nokta oluyor ki bir saçınızın teli, bir elinizin e, D N A'sı, bir terin, bir size ait herhangi bir şey size has oluyor. Onunla sizi bul, bul, bulma imkanı. İşte bu rahimde oluşuyor. Evet.
Hocam İbrahim Aleyhisselam'ın dua kabul edilmiş duası olmasaydı e, Muhammed Aleyhisselam peygamber olacak mıydı?
Evet, doğru, şimdi konuyu soru, soru faslı başka. Şu anda soru faslında değiliz.
Söyle.
Evet. <clears throat> Şimdi Allahü Teala'nın her şey, bak şeyin ne olduğunu buradan anladık mı? Ya, ya bak bilgisi olacak, mezkur olacak, yani kendisiyle ilgili plan yapılmış olacak ki şey olsun, ya da dışta varlığı olacak. Şimdi insanın kendisi ana rahmindeyken şey haline gelmeye başladığına göre ondan önce insan yok. Yani şey değil. Peki onunla ilgili nasıl oluyor da kaderler yazılıyor?
Zaten geçen hafta kader inancının, hani Bakara şey En'am yüz kırk sekizde çok net bir şekilde görmüştük ki kader inancı Müslümanlara ait bir inanç değil, müşriklere ait bir inançtır. Onu Cenab-ı Hak çok açık ve net olarak bildiriyor. Ama Allah'ın açık ifadesi birçok kimseyi, kimseyi tatmin etmiyor nedense yani. İlla benim dediğim olacak diyorlar. E olsun, ne olacak, nasıl olsa hesabı Cenab-ı Hakk'a vereceksiniz. Yani bize düşen doğruları anlatıp geçmektir. Yoksa hiçbir nebi, hiçbir Resul insanları yola getirme konusunda başarılı olamamıştır. Biz de olacak değiliz elbette.